Avrupa'da 13. asırdan itibaren hem ilimleri alma, İslam dünyasından alma cereyanı vardı. Müthiş bir şekilde alıyorlardı. Aşırma şeklinde vardı. Kör dövüşü şeklinde alma vardı. Gidiyordu. Bu 16. yüzyıla kadar devam etti. Ama bir düşmanlık içerisinde alınıyordu. Mühim bir nokta işaret etmeme müsaade buyurunuz. Müslümanlar ilimleri başka kültür merkezlerinden aldıkları zaman bunlar hiçbir aşağılık duygusu olmadan aldılar. Bunları düşmanlarından almıyorlardı. Kendilerine bağlı, kendi memleketleri içerisinde olan bu evet alıyorlardı.
Kendi tebaalarından alıyor.
Onun için hiçbir düşmanlık yoktu. Fakat 13. yüzyılda İslam dünyasının ilimlerini alma çabası başlayınca Avrupa'da bir düşmanlarından alma mefhumu vardı. İspanya'ya kadar girmiş, Hristiyanlığın dünyadan kaldırma amacıyla gelen bir dinin mensuplarından bunu alıyorlardı. Alıyorlardı ve kızarak alıyorlardı. Ve mesela Müslüman alimlerinde Aristo'nun ismini görürsünüz. Muallimil evvel, büyük üstad deniyor. Ve birinci öğretmen.
Birinci öğretmen.
Ve Jalinos'un ismini zikredince Jalinos'ul Fadıl, Apollonius Faziletli falan böyle.
Faziletli.
Halbuki onlar mütemadiyen şey yaparlar. Gavur, gavur.
İbn Sina'yı alırken onlar bu saygıyı göstermiyorlar.
Mesela gavur İbn Sina falan derler. Böyle daima böyle müthiş küfrederek bu iki kültürün temele dayanıp dayanmama hususundaki şeyler, alametlerinden biri.
Evet, evet.
Böyle şunu söyleyecek. Böyle geldi Avrupalılar 17. yüzyılda kendilerini üstün görmeye başlayınca başladılar İslam dünyasını kötü şekilde tanıtmaya. 18. yüzyılda ilk defa birdenbire Rönesans kelimesi ortaya çıktı.
Ben Rönesans soracak. Siz Rönesans konusunda hepimizin bildiğinden farklı bir izah getiriyorsunuz.
Evet. Fransız alim var, bir kitap yazıyor orada, diyor ki profesörlerin bir kuliste düşünüp taşınıp uydurdukları bir kelime diyor Rönesans. Katiyen hakikatla ilgisi olmayan fakat hakikati bastırmak için zorla aranmış suni bir terim.
Size göre nedir Rönesans efendim?
Rönesans tamamıyla uydurma bir kelimedir.
Rönesans diye bir olay yok mu?
Hayır, katiyen yok. Hayır.
Rönesans başlığı altında anlatılan olaylar.
Hayır, Rönesans'la efendim tabii yok. Rönesans bu manada alıyorlar. Yunanların büyük bir ilimleri var. Biz de kabul ediyoruz. Sonra bu 800-900 yıl devam ediyor. Müslümanların katkılarını hiç kabul etmeden. Avrupalılar 13. yüzyılda Yunanlar ilimlerini tanıyorlar, alıyorlar. Rönesans budur diyorlar. Hakikatte Rönesans o değil. Rönesans ilim, Yunan ilimlerini esasında Arap ilimlerini tanıdıktan sonra yavaş yavaş Müslümanların felsefe kitaplarını tanıyorlar. Ondan sonra Aristo'nun felsefe kitaplarını tanıyorlar. İbn Rüşd'ün, İbn Sina'nın tercümeleriyle tanıyorlar. Ondan sonra tanıyorlar, alıyorlar, öğreniyorlar. Hocalarını, esas hocalarını bir tarafa atıyorlar, unutuyorlar. Çünkü onlar gavur. Bir taraftan Aristoteles'i falan tutuyorlar. Halbuki Aristoteles daha çok gavur, ateist.
Onlara göre evet, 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 evet.
Onlar anlatabiliyor. Fakat böyle bu şekilde kalıyor.